Merhaba arkadaşlar, ben Enis Alkan. Bugün sizlere askere giden bir kişinin telefonu nasıl olmalı ve hangi özelliklere sahip olmalı, bunları konuşacağız. Arkadaşlar bazı küçük detaylar var. Bu detayları kaçırdığınız zaman gerçekten e, oraya gidince çok pişman oluyorsunuz. Bugün sizlere o detayları tek tek vereceğim. Arkadaşlar ben e, giderken yanıma küçük tuşlu bir telefon almıştım ve bu tuşlu telefonumda sadece yılan oyunu vardı. Giderken bir de yanımda sivil hat götürmüştüm. Sivil hattan kastım işte Türk Telekom, Turkcell, daha sonra bunlara benzer operatörler. Bunlar sivil hat oluyormuş. Oraya gidince bir de askeri hattı öğrendik. Acemilikte sadece, hatta ustalıkta da sadece askeri hat kullanabiliyormuşuz. Ben oraya gittikten sonra bir şekilde sivil hattı içeriye soktum ve onu kullandım ama zor çekiyordu. Bu aklınızın bir köşesinde bulunsun. Bir askeri telefon nasıl olmalı? İlk önce bunu açıklamamız gerekiyor. Askeri telefon dediğimizde arkadaşlar kamerasız olmalı. Bunun dışında radyo özellikli olmalı. Çünkü göreceksiniz ki oraya gittikten sonra radyoya bile çok muhtaç kalacaksınız. Zira orada o kadar canınız sıkılıyor ki e, buradayken, sivildeyken sürekli Android telefonunuzu kullanıyorken, videolar izlerken orada televizyon bile izleyemiyorsunuz maalesef. Onun için radyo özellikli bir telefon götürürseniz e, ki zaten şu anki e, tuşlu telefonların çoğunda radyo özelliği bulunmakta. E, radyo özellikli bir telefon götürürseniz çok iyi olur. E, gittikten sonra sizlere askeri hat veriyorlar. Yani orada askeri hat alabiliyorsunuz. Ama e, sivil hat da götürebilirsiniz. Eğer ki içeriye e, koyabileceğinizi düşünüyorsanız sivil hat da götürebilirsiniz. Ben e, sivil hattı bir şekilde içeriye soktum açıkçası. Siz e, bunu yapar mısınız, o riski alır mısınız bilemiyorum. Yakalatırsanız belli bir e, cezası var. Bu da askerliğinizi uzatıyor. Yani altı günden on iki güne kadar askerliğiniz uzayabilir. Bu hattı yakalatırsanız. Ee, çok eski modellerde tuşlu telefon götürmeyin. İşte tuşlu telefon deyince hadi beni e, bir tık ileriye taşırsın, işte konuşayım yeterli diyorsunuz. Bazen bunlar bize yetmiyor maalesef. Ee, bazı arkadaşlarımın e, tuşlu telefonunda e, işte e, resimleri görüntüleyebiliyordun.
Yani medya karşı taraftan sana e, atabiliyorlardı. Veya o telefonlarda yılan oyunundan çok e, bazı farklı oyunlar da e, oynatabiliyordunuz. Çok eski telefonları kullanırsanız bu sefer radyoda çalışmaz ve sadece konuşmak için e, almış olursunuz. E, çok eski olduğu için e, bazen şebeke de çekmeyebilir. Batarya süresi uzun olmalı. Aldığınız telefonun batarya süresi çok önemli. Nedeni ise orada her yerde priz bulamıyorsunuz. Yani evinizde her yerde priz bulabilirsiniz ama orada priz bulmak da e, belli başlı bir dert olduğunu söyleyebilirim. Bunlar dışında e, kulaklık götürün yanınızda. Az önce söyledim ya, e, götüreceğiniz telefon radyolu olacak. Bu radyoyu dinlemek için de bir kulaklığa ihtiyacınız var. Kulaklıkla anca bu radyoyu dinleyebiliyorsunuz. Diğer insanları rahatsız etmemek adına bu şekilde bir telefon almalısınız. Şimdi söylediğim gibi telefon özellikleri bu şekilde olmalı. Ee, telefonlar dışında Tugay'a girerken kullanamayacağınız bazı kelimeler var. Kullandığınızda çarpılacağınız bazı kelimeler var. Hemen çarpılma e, kelimesini de açayım. Arkadaşlar çarpılma e, kelimesi Tugay'da çok çok duyacaksınız. Çarpılma kelimesi bir komutandan azar işitmek anlamına geliyor. Bunları e, buna dikkat edin. E, içeriye girerken hacı, hoca, abi, e, ondan sonra kardeş kelimelerini bir köşeye bırakıyorsunuz. Gördüğünüz kişiye komutanım diyorsunuz. Bunu yapmazsanız benim gibi girer girmez çarpılırsınız. Ben girer girmez hocam dedim. Ne hocası lan dedi. Gir içeriye dedim. Bu şekilde e, askerliğe başlamış oldum. Daha başlamadan psikolojimi bozdular açıkçası. Bunların akabinde e, askere giderken sakal tıraşınızı olmanız gerekiyor. Ondan sonra saç e, tıraşınızı olmanız gerekiyor. Çünkü gittikten sonra öyle komutanların eline düşebiliyorsunuz ki komutan diyor ki git bunun saçını üçe vur gitsin. Sen giderken yanları kısa bir şekilde üstü işte dört veya daha e, hafif bir uzun e, şekilde bırakabilirsiniz. Ama orada öyle bir alternatifiniz yok. Sizi bir kasabın eline veriyorlar. O kasap sizi üçe biçiyor maalesef. Ben gittiğimde yine aynı şeyleri yaşamıştım. Sadece sakal tıraşı yetmiyormuş. Ee, giderken saç e, tıraşınızı da yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Ee, ilk girişimde e, duyduğum kelimeler vardı. Çarpılmak kelimesini söylemiştim. Şafak var. Muhtemelen çoğunuz biliyorsunuzdur. Ama yine de anlatayım. Şafak kelimesi e, kalan günleriniz anlamına geliyor. Yani orada yüz seksen gün geçireceksiniz. E, o yüz seksen günü gün gün saymaya başlıyorsunuz ve geriye kalan günler şafağınız oluyor arkadaşlar. En önemli konulardan bir tanesine de değinim. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Askerlikte devrecilik var mı?
Arkadaşlar askerlikte devrecilik aslında daha devam ediyor ama bunun ismini çevirmişler, sıracılık yapmışlar. Daha da işte e, gelen e, alt devreler genelde üst devrelerin söylediklerini yapmak zorundalar ve buna komutanlar da aynı şekilde e, ayak uyduruyor. İşte e, üst devre gidip şikayet ettiğinde daha haklı buluyor. Alt devreyi o kadar da tınlamıyor açıkçası. Ben e, bunu bizzat kendim şahit oldum. Bizim e, askeri gazinoda pek olmuyordu ama e, Tugay Karargah dediğimiz bir yer vardı. E, yeni gelen çocuklara sürekli su bastırıyorlardı işte koğuşa. E, sabah beşte kaldırıyorlar bu çocukları. E, kendileri ise yedide kalkıyordu. E, önemli olan orada kendini ezdirmemektir. Yani oraya gittiğin zaman kendi ağırlığını ortaya koymaktır. Sen eğer ki kendi ağırlığını ortaya koymazsan üst devrelerin seni sürekli çalıştıracak. Biz de bu işleri yaptık diye seni orada bir hamal olarak aslında kendi işlerini de sana yaptırmış olacak. Onun için oraya gittiğin zaman haklarını öğren. Ne yapacağını öğren. Seninle çalışacak insanları bilmen gerekiyor. Yani e, sen gittiğin zaman işte e, A işini sen ve üst devren yapacaksan e, üst devren orada oturup seni izlemesin. Beraber o işi yapın. Eğer ki yapmıyorsa bunu kavgayla değil de komutanlarına bildirerek ona yaptır. Eğer ki uzman yaptırmadı, işte orada da komutanların kademesi var. Ee, en alttaki komutan e, bırakmıyorsa, yani o çocuğa hak veriyorsa onun üstündeki komutana şikayet etme gibi bir hakka sahipsin. Onun için sıracılık yaptırma kendine. Devrecilik konusunu sıracılık diye e, güncellemişler. Haberiniz olsun. Daha devrecilik aktif olarak kullanılıyor. Sen gittiğin gibi bunu hissedeceksin zaten. Onlar başında işte sana iş öğreteyim derken aslında seni çalıştırıp kendileri seni izleyecekler. Bunu yapma. Evet, bugün de askere giden bir bireyin telefonu nasıl olmalı bu konu hakkında konuştuk. Akabinde bazı kullanılan kelimeler, daha sonra devrecilik var mı, bu devrecilik kullanılıyor mu konularına değindik. Umarım bu videoda da sizlere yardımcı olmuşumdur. Eğer ki yardımcı olmuşsam ve videomu beğendiyseniz videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız benim için yeterlidir. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.